Saçma sapan cümlelerden, hayatımı mahveden gülmelerden, inandığım bu onca yeminlerden. Unutuldu tüm bilinenler. Of, yeniden gel, gel parçalansın bütün doğrularım. Ben hayalimde sadece seni kurgularım. Harap oldu duygularım ve kaçtı uykularım. Benim kaygılarım var, acılarım. Tükenmeyen ayrılık sancıları zamanla demir aldı.
Camimizin bahçesine dikilmesi için çiçek gönderen Mustafa amcamıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Cümleten hayırlı günler dilerim.
Saçma sapan cümlelerden, hayatımı mahveden gülmelerden, inandığım bu onca yeminlerden, elimden kayıp gidenlerden, ömrümden.